Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Ramazan-ı Şerif'te efendim Kur'an-ı Kerim Cebrail aleyhisselama bir kere okurdu mukabele, o dinlerdi. Böylece hafızasını kuvvetlendirmiş ve tekrarını yapmış olurdu. Onun için teravih namazı içinde de bir hatim indirmek, yani Ramazan boyunca her gün bir cüz okuyarak hatim indirmek de güzel bir şey. Bunu yapabilirse imam efendiler hatimle namaz kıldırmalı, teravihi hatimle kıldırmalı. Hatimle kıldırmak ile hatim yapmadan kısa sureler okuyarak, ayetler okuyarak kıldırmak arasında çok büyük bir fark yoktur. Ama hatimle kıldırmanın çok büyük sevabı vardır. Zaman bakımından birazcık uzundur. Fakat Kur'an-ı Kerim'in tekrar edilmiş olması ve namaz içinde bir hatim indirilmesini dinlemiş olmak, okumuş olmak sevabı vardır. Onun için buna da beldelerde gayret edilmesini tavsiye ederim. Hafız efendiler çalışsınlar, korkmasınlar. Efendim deniliyor ki efendim halk şeyi öğrensin, elemtireden aşağısını öğrensin, onunla kıldırın. Bunu da doğru görmüyorum ben acizane kardeşiniz olarak. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in pek çok ayetleri, sureleri var. Hepsini efendim hakkını vermek lazım. Oradan oradan okumak lazım. Birilerini çok söyleyip de ötekileri söylememek herhalde uygun bir şey olmaz. Ramazan'da efendim yapılan hayırların mükafatı fazla veriliyor. Onun için Ramazan'da sadakayı fazla vermeli, Kur'an-ı Kerim okumalı, hayırlı ziyaretler yapmalı, kabir ziyaretleri yapmalı, büyüklere efendim saygı göstermeli, küçüklere sevgi göstermeli. Ramazan bizim her türlü sevaplı, güzel hareketlerimizi çok yaptığımız, çok yaparak böyle artık çok sevap kazandığımız bir ay olması lazım. Çeşitli hayırları yapmakta gayret göstermenizi tavsiye edeceğim. O halde Ramazanımızı efendim çok güzel bir şekilde değerlendirmeye ihtimam göstereceğiz. Müteyakkız olacağız, uyanık Müslüman olacağız, pür dikkat olacağız. Mühim bir ayda olduğumuzu, çok dikkatli olmamız gerektiğini unutmayacağız. Hayırları çok yapacağız, günahlardan çok şiddetle kaçınacağız. Orucun sadece aç ve susuz kalmaktan ibaret olmadığını bilerek efendim her azamızı her çeşit günahtan korundurmaya dikkat edeceğiz. Efendim hayırlarımızı bu ayda toplamaya, sadakamızı, zekatımızı bu ayda vermeye gayret edeceğiz.